İslam dinini bilmeyenlerin bazısı ise milletin sağlam imanını ilme ve akla dayanarak bozamayacaklarını, İslam'a hücum ettikçe kendi yüz karalarının meydana çıktığını görerek hile, yalan yoluna sapıyor. Müslüman görünüp ve Müslümanlığı beğenici ve methedici yaldızlı yazılar yazıp fakat bu yazıları ve sözleri arasında Müslümanlığın esas ve temel meselelerini sanki Müslümanlık değilmiş gibi ele alıp kötülüyorlar. Okuyucuları ve dinleyicileri bunlardan soğutmaya ve ayırmaya çalışıyorlar. Allahü Teala'nın emrettiği ibadetlerin vaktlerini, miktarlarını ve şekillerini uygunsuz görerek böyle olacağına şöyle olsaydı daha iyi olurdu diyorlar. İbadetlerin ruhlarından, içlerinde saklı bulunan inceliklerden, faydelerden ve kıymetlerden haberleri olmadığı için bunları basit ve iptidai faidelere alet sanarak sanki düzeltmeye yelteniyorlar. Bir şeyi bilmemek insanlar için kusur ise de anlamadığına karışmak ayrıca pek gülünç ve acınacak bir hal oluyor. Böyle cahilleri akıllı sanarak sözlerini dinleyen ve inanan Müslümanlar ise bunlardan daha zavallı ve daha ahmaktır. Müslüman ismini taşıyan böyle sinsi kâfirlere yobaz denir. Zamanımızdaki yobazlardan bir kısmı da evet, İslamiyet iyi ahlakı emretmekte, insanları olgunlaştırmaktadır. Fakat İslamiyette sosyal hükümler, aile ve cemiyet hakları da vardır. Bunlar ise o zamanın şartlarına göre konmuş. Bugün milletler büyümüş, şartlar değişmiş, ihtiyaçlar artmıştır. Bugünkü teknik ve sosyal ilerlemeleri karşılayabilecek yeni hükümler, kanunlar lazımdır. Kur'an'ın hükümleri bu ihtiyaçları karşılayamaz diyorlar. Böyle sözler İslam hukukunu bilmeyen, İslam bilgilerinden haberi olmayan cahillerin boş ve yersiz düşünüşleridir. İslamiyet adaleti, zulmü, insanların birbirlerine karşı, aile ve komşuların birbirlerine, milletin hükümete ve birbirlerine karşı haklarını, vazifelerini, suçları açıkça bildirmiş, bu değişmez kavramlar üzerinde temel hükümler kurmuştur. Bu değişmez hükümlerin hadiselere, vakalara tatbikini sınırlamamış, örf ve adetlere göre kullanılmasını emretmiştir. Mecellenin 36. ve sonraki maddelerinin Dürerül Hükkâm şerhinde diyor ki: zamanın değişmesiyle örf ve adete dayanan ahkâm değişebilir. Nassa, delile dayanan ahkâm zamanla değişmez. Hükmü külli değişmeyip bu hükmün hadiselere tatbiki zamanla değişebilir. İbadetlerde Nas ile bildirilmiş olmayan bir hükmü anlamak ve bildirmek için umumi adetler delil olur. Adetin umumi olması için eshab-ı kiram zamanından kalma ve müçtehitlerin kullanmış olmaları ve devamlı olmaları lazımdır. Muamelattaki hükümler için bir beldenin nassa muhalif olmayan adetleri de delil olur. Bunları fıkıh alimleri anlayabilir. Allahü Teala İslam dinini her memlekette her yeniliği ve buluşu karşılayacak şekilde kurmuştur. İslam dini yalnız sosyal hayatta değil, ibadetlerde bile tolerans, müsamaha göstermiş, insanlara serbestlik vermiş, başka şartlar ve zaruretler karşısında içtihat hakkı tanımıştır. Hazret Ömer ve Emeviler zamanında ve koca Osmanlı İmparatorluğunda kıtalara yayılan çeşitli milletler toplulukları bu ilahi hükümlerle idare edilerek başarıları, şanları tarihlere ün salmıştır. Gelecek zamanlarda büyük küçük her millette İslamiyetin bildirdiği değişmez olan güzel ahlaka sarılacağı, bunları uygulayacağı kadar rahata, huzura, saadete kavuşacaktır. İslamiyetin bildirdiği sosyal ve ekonomik ahlaktan, ahkamdan ayrılan insanlar, milletler sıkıntıdan, ızdıraptan, felaketten kurtulamamışlardır. Geçmiş milletlerde böyle olduğunu tarihler yazmaktadır. Gelecekte de elbette böyle olacaktır. Tarih tekerrürden ibarettir. Müslümanlar milli birlik ve beraberliğe çok ehemmiyet vermeli, memleketlerinin kalkınması için maddi manevi çalışmalı, din bilgilerini iyi öğrenmeli, haramlardan sakınmalı, Allah'a ve devlete ve kullara karşı olan vazifelerini, borçlarını yerine getirmelidir. İslam'ın güzel ahlakıyla bezenmeli, kimseye zarar vermemelidir. Fitne yani anarşi çıkarmamalı, vergilerini ödemelidir. Dinimiz böyle olmamızı emrediyor. Müslümanın birinci vazifesi nefsine, şeytana uymayıp ve kötü arkadaşlara, azgın, âsî kimselere, anarşistlere aldanmayıp kanuna karşı suçlu olmaktan, Allahü Teala'ya karşı da günah işlemekten sakınmaktır.